Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte taşınıyorlar. Yani Vicky ve Ricky taşınıyor arkadaşlar. İyi seyirler. Ay, iyi ki çocuklara söylemedik. Ha, çok mutlu olurlar. Evet. Anne bir şey mi oldu? <clears throat> Yok bir şey olmadı. Sanki biz bizden gizli bir şeyler konuşuyormuşsunuz gibi. Yok kızım, ne konuşacağız oğlum ya. Neyse siz hadi odanız, odanıza gidin. Ya anne burası çok güzel. Kızım biz önemli bir şey konuşuyoruz çünkü. Of, iyi madem. Acaba ne konuşuyorlar? Acaba ne konuşuyorlar? Ben de bilmiyorum. Neyse gel hadi bir şeyler izleyelim. Tamam. Ay, şimdi söylesek mi? Ben de bilmiyorum ki. Gel söyleyelim hadi. Kızım, oğlum gelir misiniz? Oh, bir şeyler verecekler galiba, yaşasın. Efendim anne. Efendim baba. Şey, bir şey söyleyeceğim. Biz taşınıyoruz. Nasıl anne? Ya anne ya, ben burayı çok seviyordum. Havuzlu evimiz. Ama kızım sen denizli ev istemiyor musun? Evet ben de istiyorum. İşte denizli eve gidiyoruz. Oley! Hadi valizlerimizi toparlayıp doğru gideceğiz. Zaten daha çok erken, her şeyimiz takar takar gelecek. Daha ev, ev bomboş. Gerçekten mi? Hadi gel, hadi ben valizimi hazırlamaya gidiyorum. Oley. Anne köpeğimizi de alacağız değil mi? Tabii ki de. Allah'ım yarabbim ya, sanki almayacağız. Ölür giden hayvan <laughs> tövbesi. Oh, tamam. Ee, şimdi valizim neredeydi benim ya? E, şurada üst kattaydı. Dur alıp geliyorum ikimizin. Tamam. Ah, ah, ah. Allah, ah, ah, ah. Tamam, al kız. Ah, ah. Ay çok. Ah. Neyse. Ha, gel. Şimdi şimdi ben kendiminkileri hazırlayayım ilk önce. Şunlar çok güzel. Bir şunu da atayım, şunu da atayım. Bunlar senin. Ha, şunu da atayım. Allah. Ya verir misin kıyafetimi? Nerede? İnanmıyorum. Gerçekten denedin mi? İnanamıyorum.
Hı. Al şunu giy. Tamam. Hadi ben bunları koyuyorum. Birazdan gideceğiz zaten. Annem e, annem hazırlanın dedi. Tamam hadi. Tamam. Ben de hazırladım zaten. Benim çok işim yoktu. Bütün gardırobı götürdük ya. Heh, gel. E zaten artık evimiz orası galiba. Ben de bilmiyorum. E, e, hadi ah anne. E, şunları alır mısınız? Biz yaptık. Tamam. Hadi. Hadi biz biz arada sırada burada da olacağız ha. Her şey bun, zaten bunları falan oraya götüreceğiz. Nasıl yani? Gerçekten mi? Evet. Yani bir şey almayacağız. Zaten her şeyimiz yepyeni. Tamam. Evet, şimdi ben bir tane büyük valiz alayım. İki tane, üç, dört tane gerekli malzemelerimiz var. Onları koyacağız. Tamam. Hadi siz inin. Yukarıya çıkayım ben de. Anne anne üç çanta alacaktım. Üç çanta aldım zaten. <laughs> Anne nasıl oldu o? E, içine koydum kızım ya. Neyse hadi gelin şimdi köpeğinizin ihtiyaçlarını koyalım. Aa evet, köpeğimizi unutmuştum ben. Hadi ben koyuyorum. Evet şunları koyayım da. Peçete, şeyin peçetesi ıslakmıştı. Şunları da koyalım. Biz takmıyorlar zaten. Şunu da atmam lazım. Heh, tamam. Evet, köpeğimizin için hazır hazırladım. Şimdi bu da bizim şuna ve buna da bir şeyler koyalım. Biz hazırladık kendi valizimizi arabada. Tamam o zaman ne koyalım ki? Oyuncak koyalım. Ya kızım yeni oyuncaklar alırım ben sana. Tamam ama ne olsun, ben yine de koyacağım. Şunları koyayım, bunu koyayım, şunu koyayım. Tamam. Bütün oyuncakları koymuşsun. Evet koydum. Çünkü bunlar bizim için çok önemli. Tamam. Ay şunu da kapatayım. Nereden kapanıyordu ya? Şuradan mı? Anne bu nereden kapanıyordu? He, kapattım. Buna ne koyalım? Bilmiyorum ki. He benim çok güzel şeylerim vardı yukarıda. Evet onları koyalım. Al çantayı. Heh. Yukarıda bizim eşyalarımız var mı? Gel bakalım bir.
Hı, tamam. Ay Ayşe abla, biz taşınıyoruz biliyorum tatlım. Eşyalarınız var orada, koyabilirsiniz. Ben yardım edeyim istiyorsanız. Yok biz koyarız. Ne var ki, burası annemgilin odası zaten. He, dolapta şeyler vardı, ben alıp geliyorum. Tamam. Bu da sonuncusu. Bu da sonuncusuydu zaten. Evet hadi koyalım. Bir, iki, üç, dört, beş tane kristalimiz var. Heh, tamam. Hadi şimdi gidelim. Ay çok heyecanlıyım ben ya. Evimiz İstanbul'daymış. Biliyor musun? Aa ben bilmiyordum. Hadi o zaman gidelim çabuk. Oh, gel. Anne hadi gidebiliriz. Ne koydunuz kristallerimizi? Kristal değil onlar. Ne? Gümüş. <laughs> Hadi gelin ya. Bu kadar valizi kim taşıyacak? Anne asıl bizi kim taşıyacak? Siz yürüyeceksiniz. Biz bir şey yapamayız. Daha yolumuz çok zaten. İstanbul'da uçakla gideceğiz. Hey tamam. Hoşça kal hepimiz. Seni özleyeceğiz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. <laughs> Biberonlar size de artık görüşürüz. Pembe beyaz Allah. Pembe beyaz. Beni beklemeden nereye gidiyorsunuz? Gel, gel hadi baba. Allah'ım yarabbim ya. Arabaya atladık bile biz. <laughs> Oh oh geldik sonunda. Uçağa bindiğimizi çok çekmedi. Çok çekmedim zaten. Burada kameramız ama gerek yoktu değil mi? Evet. Evet. Evet arkadaşlar, geri kalanını da sürpriz olsun, artık diğer videolarımda görürsünüz. Evet arkadaşlar, bugün, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bizi, bizi izlediyseniz like atmayı ve kan- kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.